Pro Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Skywars'ın elli ikinci bölümüne hoş geldiniz beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ali var ama konuşmayacak özel bir nedenden dolayı. Onu boş geçiyoruz arkadaşlar.
Evet. Noob Ali.
Asalla noob olduğu için konuşamayacak tabii ki de. Biz birincilik için oynayacağız şu an.
And Pearl.
Var mı Apo ortaya yollan. Apo yollan ortaya, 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 ortaya.
Ortaya mı gidiyorsun sen?
Ortaya giderim ben.
Bekle ben de hemen geliyorum.
Aha ortada adam var. Yallah yolladım Apo ben.
Ortada mısın sen? Oğlum ortaya gitmeseydin lan adamlar öldürürdü.
Gel Apo çabuk gel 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 gel.
Geldim geldim. Oğlum hadi tut dur, düzgün tut. Lan oğlum baga girdim.
Oha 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 adamlar diamond set diamond set diamond set. Apo neredesin neredesin?
Diğer diğer taraftan gel, diğer taraftan.
Gel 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 bana yaklaş, bana yaklaş.
Sen neredesin?
Bak arkanda arkanda.
Heh.
Adam içeride, adam içinde.
İçeride mi? Kapat, kapılar kapat.
Kapıları kapat. Diamond istiyor musun, diamond kılıç?
Ver at.
Al şunu. Al şunu al, al, al. Ali öldü beyler. Al al.
Hani oğlum burada yok. Heh, at.
Al. Al şunu. Al şunu.
Hadi lan dur.
Al. Al şunları bak, şunlar da hoşuna giderse alırsın. Aa adam orada.
Aa, adam orada Leo. O ender attı, eline attı. Makro var, makro var adamda.
Geldim geldim geldim. Oo, siz kime <laughs>
Oha. <laughs> Oha abi makro var adamda ya.
Aldı.
Şeyde makro var, diğer setli olan.
<laughs> Aldı. Apo ihtiya ihtiyacın varsa gel al burada. Of şöyle şöyle.
Şunu alayım. Ama harbiden o adamda makro vardı. Öküz gibi vuruyordu hayvan.
Şu iyi gider.
Adam geldi, adam geldi.
Lan vallahi mı?
Diğer taraftan Ahmet gel çabuk.
Aa geldi geldi yanıma yanımda yanımda Apo. Apo vuruyor. Apo vuruyor. Apo vuruyor.
Vuramıyorum <laughs> oğlum, yetişemedim ki.
Apo Apo ölüyor.
Tamam uçurdum uçurdum. Ahmet kaç. Oha öldüm öldüm öldüm. Öldüm.
Geliyor mu benim arkamda?
Gel. <laughs> Benim arkamda olmadı.
Ulan kaç. Ya benim arkamda.
<laughs>
Ulan iki kişi geldiler, bir o yana bir bu yana. Sallak olduk ya. Adamlar beni ne güzel salladı. Bir orada bir burada.
Lan seni korumak için öldüm lan ben de zaten.
Orada ben kaçıyordum. Bir baktım adam da geldi.
Ne bu videoyu burada bitirelim mi Ahmet?
Niye?
Ali işte.
Niye? Kaç dakika oldu Apo?
üç.
üç dakika. Çok güzel bir dakika.
<laughs>
Evet. Bir bölümde çevirelim.
Gerçekten çok güzel bir dakika. Bitirelim ya o zaman.
Hayır diyor Ali. Neyse hadi tamam, bir tane daha oynayalım.
Bir tane de oynayalım.
Tekrar geliyoruz. Evet, tekrardan geldik ve bu sefer renkli bahçe map'inde oynuyoruz.
<clears throat>
Daha yeni noob gibi bir o yana bir bu yana salla. Ivır ıvır çevir. İşte öyle olduk.
Ben Ali ben ortaya gidiyorum. Hop hop.
Bende kılıç yok ya.
Oha lan ders saat oldum biliyor. İdare ederiz. Ben şöyle bir
Oo, ben bu adamı alırım alırım. Akıllı oynarsam alırım.
kendime bir demir kılıç çekeyim.
Oha lan, nereden vuruyor hayvan?
Neredesin Apo?
Oha oha oha, öldüm öldüm. Kılıç yok ya abi, nasıl yaşayacağım ben?
Neredesin? Neredesin? Lan! Tamam Ali, hadi gel gidelim. Apo ortada mısın lan?
Oğlum hadi sıkıştım oğlum burada. Ne ortası? Sıkıştım kaldım burada vallahi billahi.
Lan ortada adamlar var.
Adamdan kaçıyoruz ama.
Ali arkanda vallahi adamlar ha. Oo sıkıştı. Oo indiriyor beni. İndiriyor. İndiriyor. Ali ben deri set oldum lan bildiğin. Ali kapışıyorlar. Koş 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 koş. Arkalarından koş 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 koş. Aman biraz kaybettim. Koş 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 koş. Ölo kaçma. Gel gel. Ali aldık. Eşya varsa ver ver Ali ibni.
Of, uçtum aşağıdayım ben.
Vallahi.
Adam beni çok çok fena sıkıştırdı ya.
Neredesin?
Oo, benimle bak siyaset olmuş.
Vallahi Ali bana da bir şeyler atsana kardeş ya. Yok onlar lazım değil la. Değil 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 değil.
Adam geldi, adam geldi.
Vallahi anne.
<laughs> Ama adam geldi lan, orada açtı abi.
Aha biri bize doğru geliyor. Dur onu ben bir indireyim.
Ama adam her türlü alırsınız, ortada adam.
Sen kime geliyor? Sen kime geliyor? Ama gelirken de
Adam geldi, geldi adam.
Aa geldi adam. Ne geldi? Vay seksin.
Aa vay, Ahmet Pro'suna bak be.
Sen geleceksin. Aa kız lan abi arkadaşlar. Tabii ama gelirse. Gelmezse yapmayacağım. Geçen videodan hatırlarsın ama yani.
Evet.
O elmas kas falan buldum bari. İşte şu ortadakine bak. Oğlum hiçbir şey yok ya. Bana bir şeyler bulun. Bir şeyler. O işte bu keyfimi yerine getirir diyecektim. Şuradan bir tane adam geçiyor gördüm. Haha, indirdim bir tane adamı. Nerede? Zor.
Ha, beni öldüren adam öldü.
Vallahi beni öldürdün işte Ali bak.
Ya he.
Vallahi bak. Men ettim. Nereden nereden? Ya bana hiçbir şey çıkmadı ama Ali beni alır ki en sona kalsın. Ali bana bir şeyler atar mısın? Oo, Ali Bey bize bakıyor sana. Yok ben seni öldürürüm.
Devlet bize bakmıyor. Ali bize bakıyor.
Oo Ali yukarı çıkıyor adam. Yukarı çıkıyor. Dur dur dur. İndireceğim ben onu. Ule. Ali biz beş kişi en son kala bunu alalım biz bence. Ne diyorsun?
Tamam kelek.
Neredesin? Tamam. Kelek Ali.
Kelek team.
Kelek değil. Hadi. Kelek. Ne yapacağız?
Arkadaşlar kanalımıza girip sağ sağdaki Kelek Team'in Kelek Team başlıklı şeyin altında Ali ve İsmail'in kanalı var. Ona abone olun. Ali'nin videolar silindi. Kendisi sildi daha doğrusu. Ee, yakında tekrar atmaya başlayacak videoları.
Ne zamana takriben gelir biliyor musun?
Ben bilmiyorum.
Ben bilmem, Ali bilir mi diyorsun yani?
Evet, ben bilmem, Ali bilir.
En iyisi. De adama gideceğiz de kaç tane adam var yani? Bundan.
Adamın teki nerede biliyor musun? İki kişi hem de biri A F K. Ortanın çaprazındalar adamlar. Ahmet bak, senin arkana bak.
Nerede?
Bak gel. Hah bekle. Şimdi o köprüden geç, oradaki köprü. O değil, o değil, o değil, arkandaki. Bak orada adamlar çaprazında. Sağ çaprazında, sağ çapraz.
Ne? Sadece A F K mı?
Biri A F K, biri şey adam oynuyor. Ezik ama.
Ahmet.
He? Şimdi ne yapayım ben Apo?
Of adam geldi yalnız ha, adam. Diğer oldu.
Nerede? Nerede?
At bak orada çaprazında.
Ha şuradakiler mi? İki kişi, iki kişi. Ali gel yanıma. Erkek.
Ali'de şey var mı?
Ali de sette. Dörde dört. Ali biz bunlara endirinci atalım kapışalım. Ali ok sallayacaklar. Düşecek.
Birbirinize vurmayın da.
Neyi aldın? Ver. Ah sana da şu.
Ahmet'ten pro hareketler. Yakında sinemalarda. Halat Kakirigo. Marketlerde, bakkallarda, sinemalarda.
Ali. Nereye kadar gittin ben şöyle bakacağım. Bazen bug oluşuyor. Olmuyor sırayla. Ve gidiyorsunuz oğlum siz. Kural çekeceğim oğlum onlara bak. İyi artık.
Önce biriniz dalın sonra dalın abi. Birbirinize vuruyorsunuz sonra diyeyim de.
Bak saldırılar. Oğlum bak atma bak zor topu. Zor top işlemez. Şeyler var.
Diğer, diğer adaya geçtiler.
Biz böyle.
Kırıyorlar yolu.
Ender incisi var mı Ali sende? Bende var. Ben atarım istesen de şimdi at.
Yapıverin yolu, oradan kaçışlar yok. Yapıverin yolu. Enderini attı ortaya adam.
Adam. Diğeri?
Diğeri duruyor.
Diğeri illa ki geberecek. Ha, Ali sen gir hacı, ben zehir iksiri attım. Dur ben sana yol kurayım. Gel. Ben arkanı kontrol ediyorum adam ortada.
Ver eşyalarını.
Diğer ortada. Geliyor arkanızdan adam mı geliyor diyecektim.
on iki saniyesi var.
Diğer adam, adam da yukarı çıkmış. O da A F K herhalde.
Şunu koyalım. Oh bitti be. Hadi gidelim. Hadi gel gidelim gidelim. Heh. Adam ortada, Ali gel soldan abi. Ali benim canım çok az ama ya. Gel biraz geride duralım. Ben yukarı çıkacağım tekrar. Bende var mı ki onun? Bak saattim de yok ki. Ha, varmış varmış varmış. Dur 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 dur.
Adam aşağı attı. Ali.
Vallahi kendini aşağı mı? Ana vay öküz bak. Baktı öleceğini anladı. Gel Ali çık.
Ulan şu adamı da alıverin lan, yukarıda adam.
Görüyor musun bizi?
Hı hı.
Vallahi şu an bakıyorum. He?
Evet bakıyor.
Bana mı bakıyor?
Ali'ye bakıyor.
Beni görünce söyle atla öldürme yakında.
Seni görmeden bu diyar. Hatta A F K mi lan bu adam?
Bak da sen sonra.
Galiba A F K bu ya. Ha Ali sana bakıyor şu an.
Şu an gördün mü Ali?
Hı hı. Seni görmedi daha.
Ne haber? <laughs> Nasıl öldü ya?
Ölmedi lan adam.
Ne haber Ali? Gel buraya. Seni de alıvereyim.
Aa gitti. <laughs> Vay. Ahmet'e bak. Helal lan Ahmet. Son anda kurtuldun lan proluk. <laughs> Ulan. Ulan Ali.
Oğlum yeniyordu vallahi.
İki dakika kaldı ha diyeyim de.
Bir dakika Ali gelmesine iki dakika ya.
Şimdi ne yapsak ki? <laughs>
<laughs> Hadi lan kapışın çabuk.
Gel yanıma.
Ya Ahmet aşağı gitti.
<laughs> İyi ki de su dökmüşüm abi.
Geldi Ahmet, adam geldi.
Vallahi.
<laughs> Gitti. Lan Ali, ne adamsın lan. <laughs> Neyse videoyu bitirelim isterseniz Ahmet. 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 <laughs> Oyunların keyfini çıkarın. Sağlıkta kalın. Hoşça kalın. Yeter ki oyunda kalın.
Diğer videoda görüşeceğiz.
Hadi bakalım.